Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'dayız. Megane 1.5 araçla arkadaşlar makas atacağız. Horizon genel haritasındayız arkadaşlar. Ucu bucağı gözükmeyen bir harita. Bolca makas atmaya çalışacağız. Bir kalkışımızı yapalım. Bu tarz videolar için arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp destek olursanız çok çok sevinirim. Megane'la kanala bir video çekmemişim makas videosu. Dedim bir Megane'la makası çekelim, hem de yeni sistemle ilk Assetto Corsa videomuz olur. Daha önce ETS2 videosunu bayağı çektik. Şimdi dedim bir de şuradan kaçalım. Yani zaten çok hızlanan bir araç değil. Olabildiğince makas çıkarıp belki short videosu falan da çıkarırız diye düşünüyorum. Selektörümüzü ata ata gideriz. Olabildiğince böyle güzel makasları deneyeceğiz. Altın vitesten devam edelim. Bu arada alt vites var mı yok mu diye yukarı bakacağım derken gidiyorduk. Yani güzel bir harita bu. Assetto Corsa'da en çok sevdiğim haritalardan birisidir. Bu arada bu DPC sunucunun serverı. Orada oynuyorum. Daha keyifli olduğunu düşünüyorum bu server'ın. Bu arada adamın biraz yüzü çıkıyor arkadaşlar. Bu arada şöyle ani hareketlerde. Onu da ayarlamam lazım aslında. Olabildiğince ayarlamıştım. Çarparsak ayarlayalım. Şu anda bayağı iyi gidiyoruz. Tabi biraz emniyet şeridini kullanıyoruz. Biraz şeyi kullanıyoruz. Az daha gidiyorduk. Şuradan geçer miyiz? Ne demek geçer miyiz? Geçer tabi. Ulan sürttük. Onu da ayarladım arkadaşlar. Şimdi kalkışımızı yapalım. Geri yola bağlanıp bir sol şerit faciası yapalım.
Hem kısa tutacağım video, öyle uzun olmayacak. Hem de elimden geldiğince short videosu da çıkarmaya çalışacağım ki kanala biraz short videosu da çıksın. Instagram falan da atarız. Yılan misali gidiyoruz, yemin ediyorum. Bayağıdır da oynamıyordum, özlemişim. Şöyle bir yılan edasında sürüyoruz yani. Çok da güzel gidiyoruz. Araç çok fazla hızlanmadığı için aralar da güzel giriyor. Hatchback olduğu için. Sedan olsa biraz zorlanırdım ama ben hatchback araçları daha çok seviyorum. Mesela buradan güzel bir geçişimizi sağladık. Yani gayet güzel gidiyoruz. Biraz şuradan, biraz buradan. Altı atma fırsatımız oldu diye attık. Bu arada çarpmamaya çalışıyorum. Çarparsak puanımız sıfırlanıyor. O da önemli bir detay ve şu anda kameraya bakma isteği de oldu bir anda. Çok dikkatli olmamız lazım. Bugün arkadaşlar siz bu videoyu izlediğinizde 30 Ağustos olacak bu arada. İlla ki bir güzel şey de koymuşumdur giriş ekranına. Yukarıda bir de bayrağımız dalgalanıyordur. Yani bu özel günlerde elimden geldiğince videolarımıza yer vermek zorundayız ki her izleyen bilsin. Şu, çok tehlikeli bir düşünce. Aynen. Yani sürtmesek güzel olacaktı. Oradan geçer diye düşündüm de aynaya bakmadım. Sağ aynayı göremiyoruz çünkü. Bu arada kara dumanlı görmüş olduğum gibi arka bayağı kara dumana boğuluyor. Hadi be. Ay neden durdun? Açıklayabilir misin ya? Şimdi selektörümüzü attıktan sonra devam edelim. Acaba selektör açına geçiyorlar mı bir yere? Geçmiyorlar herhalde. Hiç onu denemedim. Assetto Corsa'da çünkü çoğu ayarı yapmamışım. Onu fark ettim. Birkaç ayarda videodan önce yaptım. Daha kendi ayarlarımı tam oturtamamış durumdayım. Bu arada çok güzel geçtik. İğne delik dedikleri yer orası olsa gerek.
6'ya attık. Yani görmüş olduğunuz gibi 6. viteste mesela daha 180 anca görecek araba. Çok hızlı olmaması bir avantaj. Çünkü makas atacaksınız. Sürekli çok hızlı hızlarda da atılabilir ama önü boş olması lazım. Mesela şu anda 200'lere kadar geldik. Hep savrulmaya başlıyor belli bir hızdan sonra. Biraz dışarıdan sürüp short çıkaracaktım yani. Ki short videomuz yok yani. Hani biraz da dışarıdan süreyim ki short videosu çıksın. Biraz sesini daha güzel yapabilirlermiş. Onu fark ettim. Sürtmeyeydik iyiydi ama oradan da bir şeyler çıkmıştır diye düşünüyorum. Biraz şuradan gidelim hop. Yani çok emniyet şeridini kullanmayacaksınız bu arada. Çünkü yol boyu trafik akıyor ve sadece emniyet şeridi boş. Ona çok zor durumda kaldığınız zaman girersiniz. Oynamak isterseniz tabi. Hop şöyle. Biraz da böyle. İşte hop bir sürtünmeyle gidiyor. Genelde bu karanlık oluyor. Burada gündüz ben oynamak nasip olmadı. Gündüz var mı onu da bilmiyorum bundan ama elimden geldiğince görmüş olduğum gibi makaslarımızı atmaya çalışıyorum. Hız düşürecektim bir ara vazgeçtim.
İşte bir vurdum mu kaçıyor. Buna yapacak bir şey yok. Biraz elimizi rahatlatalım. Böyle gayet güzel gidiyoruz. Bu tarz video için arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. 1000 küsur aboneye geldik. Hepinize çok teşekkür ederim. Abone olan herkese çok teşekkürler. Ama her videomuzda da bunu söylemem gerektiğini düşünüyorum. Videolarımızı izleyip abone olmayan kitle sayısı çok fazla arkadaşlar. İlla ki şu anda ekrana koymuşumdur oranı. Bu koyduğum oran bütün tüm kanalın istatistiklerine bağlı arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hani sadece tek bir video düşünmeyin. Yani kanalda %70'i mi %80'i mi ne videolarımızı izleyip abone olmuyor. Hani abone olursanız çok çok sevinirim. Hele ki videolarımızı beğenirseniz daha fazla insan izlemiş olacak. Gösterimlere daha fazla çıkacak. Bu da benim için büyük bir destek. Ulan önünü göremedim ki, geçeyim oradan. Yani Discord'umuza gelirseniz arkadaşlar çok çok sevinirim. Oradan hem ETS2 modlarına hem de bu Assetto Corsa modlarına ulaşabilirsiniz. Çok güzel geçtim. Yani kanalımızda hem Assetto hem de ETS2 modları paylaşıyorum. Videoların bildirimleri oraya gidiyor. ETS2 konvoylarımız oluyor. Assetto Corsa yayınlarımız illaki olur, yaparız. Bir ara Twitch'te yapmışlığım var. Yani yapılır. Kick'ten de takip ederseniz sevinirim. Yayınlarımızın hepsi Kick'te oluyor. Shorts videosu çıksın. Hop, biraz şöyle. Bu dışarıdan sürerken ben çok fazla konuşamıyorum arkadaşlar. Bir garip oluyor. Dışarıdan kontrolü zor biraz aracın. Biraz şöyle. Bu aralar araları açık. Şuradan geçersek muhteşem olur diyecektim. Sürttük. Burada da bir yerde bitirelim madem. Durduk. Böyle. Hem de videomuz bitsin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.